Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. bir, iki, üç Haziran Çarşamba, Perşembe ve Cuma gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Tabii ki öncelikle uyarılarımızı yapalım. Bu maçlara bir kere e, düşük misli, aman sağlam gireyim, çok basayım, iki oran alayım falan diye girmeyin. E, naçizane tavsiyemizdir. Zaten bu konuyla ilgili e, bir yayında dün akşam Atistix T V'de yaptık. Sevgili Atilla Arda Boran'ın yayınına katıldık. Kürşat Çiçek, Gol Makinesi T V'den Kürşat Çiçek ve ben dün akşam bir yayın yaptık. Atistix T V'den de Arda'ya konuk olduğumuz o programı izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Neden? Çünkü ben size burada tercihlerimi vereceğim alternatifleriyle beraber ama Arda o maça ne yorum yapmış, ne tercih vermiş, ne açıdan bakmış. Kürşat farklı bir açıdan bakıp farklı bir tercih vermiş. Onları da mutlaka izleyin sevgili dostlar. Diyelim ben de oradaki hemen hemen aynı maçları on bir tane maç sizler için önereceğim ama hep yüksek oranlara gidelim. Şöyle ki hani beş maç yapıp sistem üç dört beş yapalım, on altı liraya atıyorum yetmiş seksen yüz lira ya da hepsi tutarsa bin lira falan almayı hedefleyelim. Ya da sistem dört beş altı yirmi iki liraya yine beş maç tutsa atıyorum oradan bin beş yüz iki bin lira para alabilirsiniz. İsmail Yelmen hoş geldin kardeşim. Sizler de yine e, maçlarla ilgili tahminlerinizi yazabilirsiniz chat bölümüne, yorumlar bölümüne. E, elimden geldiğince okuyup kalp atmaya çalışıyorum. Bu yaz döneminde bu maçların konulmasının sebebi zaten biliyorsunuz Kasım Aralık döneminde Dünya Kupası elemeleri var, işte Dünya Kupası maçları var. E, UEFA Uluslar Ligi, şimdi bu takımlarda tatil havasına giren e, şeyler var, oyuncular var, lig bitmiş, sezon yorgunluğu, ne kadar önemseyecekler, hangi takım hangi kadroyla çıkacak, rotasyon yapacak mı filan. Hani bütün bunlar soru işareti. Dediğim gibi bir de bu döneme konmasının sebebi hani çok fazla maç yok. Zaten hem de Dünya Kupası var Kasım Aralık'ta biliyorsunuz, lig aralarında oluyordu bu maçlar. O yüzden şimdiden başlattılar ki bahisçilere de oynayacak maç olsun. Diyelim ilk maçımıza geçelim. Bu arada ha ilk maçımıza geçmeden yine hatırlatmalarımızı yapalım. İddaabilir mobil uygulamamızda yine üç editörle tek fiyata sizlere kuponlarımızı paylaşmaya çalışıyoruz. Güzel bülten oldukça, mesela salı günü güzel bülten yok, kupon paylaşmadık. Aynı zamanda iddaabilirim et gmail nokta com adresimize e, mail atarak da WhatsApp grubumuza katılım şartlarını öğrenebilirsiniz. Kafanıza yatarsa gelirsiniz. Orada da ekstra fazladan maçlarımız ve canlı tahminlerimiz oluyor. Dediğim gibi mail atarken iki D ve iki A harfi var. iddaabilirim et gmail nokta com adresine şartları sorabilirsiniz. İddaabilir mobil uygulamamızı da Google Play'den ve Apple Store'dan yine iddaabilir yazarak indirebilirsiniz. Zam gelmeden önce, yeni sezon öncesi diyelim. Hatırlatmalarımızı yapalım. Ee, onun dışında ne diyorduk? Katıl butonuna gelebilirsiniz ama orada benim tahminlerimi görüyorsunuz. Oraya gelene kadar uygulamamızı indirin, telefonunuza satın alın daha iyi. Çünkü hem benim hem de iki editörün daha hem Derman'ın hem Serdar'ın tahminlerini görebiliyorsunuz. Toto videomuz bu videodan sonra olacak. Zaten kısa geçeceğim. Çok fazla anlatacak bir şey yok. Takımlar bildiğimiz takımlar.
Ee, eyvallah Aksakal, hoş geldin sen de. Evet, şöyle bir baktığımızda hafta sonu neler yaptık? Cumartesi günümüz aslında oldukça başarılı geçti sevgili dostlar. Baktığımız gibi hani çok fazla maçlardan anlamıyoruz, yeni yeni takip etmeye başlıyoruz dedik ama yine de tek tercihle geçtiğimiz e, bir sürü karşılaşma vardı. on maçta sekiz e, başarı sağladık ve gayet güzel kazançlı geçirdik. Yine hem uygulamamızda hem WhatsApp grubumuzda hem de sizlerde videoda. Trelleborg Landskrona karşılıklı gol varımız bir altmıştan geldi. Göteborg iki üç golümüz bir seksen beşten. Mjällby Kalmar karşılıklı gol var, bir birde kalabilir dedik. bir seksen beşten hazır bu kadar yüksekken. Vasteras maçı Halmstad'ın dep gol bir buçuk üstü yine bir altmış beşten. Osters Jönköping iki üç gol bir seksen beş. Hamkam iki üç gol bir seksen beş. Bütün iki üç gollerimiz neredeyse geldi. Haken maçında da Haken'in kendisine bir buçuk üst ve bir ve iki buçuk üstü hem ikisini birden getirmiş olduk. O da ilginç bir maç oldu. Konuşuruz sonra. Kırmızı kart görmesine rağmen son dakika golüyle dört üç kazandı. Strømsgodset Viking maçında iki takımdan da gol bekliyordum ama oran düşük diye yüksek orana gidelim diye iki üç gol dedik. O maç iki ikiye kadar çıktı. Sao Paulo Ceará maçımız uçtu gitti. Ee, sürpriz çıkabilir, bir bir de kalabilir diye iki üç gol demiştik ama o da iki ikiye gitti sanırım. Liverpool Real Madrid maçıyla ilgili çok fazla konuşmayacağım. Arda'nın videosunda konuştuk zaten, izlersiniz. O maç tam bir, ne diyelim, tam bir futbol şansıyla alakalı. Hani Real Madrid tamam hak etti, rakibe göre oynadı. Çünkü biliyorsunuz hani Liverpool'a karşı biraz açık oynarsanız sizi üçlük beşlik yapar yani. Biraz haddini bilerek oynadı. Gücünün yetmeyeceğini bildiği için doğru bir oyunla, biraz da şansının yardımıyla, biraz da kalecisinin performansıyla bütün bu etkenler bir araya gelince şansının da yardımıyla bir sıfır kazanmayı bildi. Yoksa normalde Liverpool'un dört beş bir kazanacağı bir maçtı. Hepiniz izlemişsinizdir. O yüzden oradaki e, karşılıklı gol var ve maç sonu sıfır tercihimiz gelmedi. Pazara baktığımızda pazar günü biraz daha kötü geçirdik. Brann Start maçında çok gol kaçtı. Gollerimiz gelmedi. Djurgården maçında ev gol bir buçuk üstümüz güzel geldi. Norrköping Elfsborg maçında iki buçuk üstümüz güzel geldi. Örebro maçında iki buçuk üste gitmedi. iki sıfırda kaldı maalesef. Helsingborg Solna, A I K Solna maçı dep gol bir buçuk üstümüz geldi. Varnamo Hammarby'de Hammarby gol atamadı. Başarısız olduk. Bol, Molde Bodo Glimt hani bir biri olabilir. Karşılıklı gol var alabilirsiniz ama yüksek orandan iki üç gole gidelim dedik. Ee, <coughs> iki orandan son dakikada gelen golle o da üç bir e, Molde'nin kazanmasıyla sonuçlandı ama son dakikada o gol de defansa çarparak girdi. Yine şans golüyle, yoksa iki üç golümüz çok güzel geliyordu. Tromsø Lillestrøm karşılıklı gol varımız güzel geldi. Den Haag Excelsior karşılıklı gol varımız güzel geldi. Vålerenga Rosenborg maçında da ilk yarı bir buçuk üst iki otuz orandan ekranda da görüyorsunuz yatan tutan maçlarımızın hepsini gösteriyoruz. Biz hep kazandırdık, hep kazandırıyoruz, hep de kazandıracağız demiyoruz sevgili dostlar, biliyorsunuz. Uygulamamıza da gelseniz, WhatsApp grubumuza da gelseniz, videomuzu da dinleseniz her şey açık açık bizde. Instagram adresim zaten yazıyor ekranda. Oradan da yatan tutan maçlarımızı ve kuponlarımızı takip edebilirsiniz. Bu işin e, temeli şeffaflık biliyorsunuz. Yani yalanlar söyleyemeyiz sonuçta, gelmeyince gelmiyor. Çünkü gel, gel, to, kuponumuz tutunca da şansımızın yardımıyla tutuyor. Yatınca da şanssızlıkla yatıyor. Yani bunun her zaman şansla ilgili olduğunu her zaman söylüyoruz. O yüzden hemen maçlarımıza geçelim. Polonya-Galler mücadelesiyle başlıyoruz sevgili dostlar. Çarşamba günü oynanacak bu mücadele. Dediğim gibi çok fazla maçlar yok. Yüksek oran denemeleri e, yapalım dedik. Zaten başlığa da o şekilde yazdık.
Sevgili dostlar, şimdi Galler'de şöyle bir durum var. Dünya Kupası elemeleri oynayacak bu takım, tamam mı? Aynı gün oynanacak İskoçya Ukrayna takımının şey İskoçya Ukrayna maçının galibiyle pazar günü Dünya Kupası'na katılabilmek için Galler bir maç oynayacak. Şimdi burada iki senaryo var. Galler bu maçın provasını yapmak için Polonya karşısında ideal on bir ile mi çıkar, yoksa işte birkaç rotasyon yapıp oyuncu mu değerlendirir? Yani bunu dünkü Arda'nın videosunda da konuştuk. Yani Yani e, her maç hani antrenmandan iyidir. Yani en iyi antrenman maç yapmaktır ve maç e, eksiğini tamamlamak açısından da özellikle Galler'deki Gareth Bale biliyorsunuz e, Real Madrid'de çok fazla forma şansı bulamadığı için ilk on birde olacaktır maç eksiğini kapatmak adına. Yani Galler'in bu e, maçı biraz ciddiye alacağını düşünüyorum ben, ön hazırlık gibi. Zaman zaman Polonya'nın kontrolünde geçecektir oyun. Zaman zaman Galler eline alacaktır ama ilk yarıdan biraz temkinli başlayabilirler. Polonya'da da Lewandowski'nin transfer görüşmeleri var biliyorsunuz. Bayern Münih'te kalmayacağını açıkladı. Onun kafası oralarda olabilir. İşte oyuncular kendine ne kadar verecek? Ya bu maç alt dersiniz üst gelir, üst dersiniz alt gelir. Polonya bir altmış birden kazanacak dersiniz. Galler dört orandan kazanır. O yüzden genelde milli maçlarda hatırlarsınız nasıl kazanıyorduk? Genelde yüzde yetmiş yetmiş beşi falan maçların iki üç gol aralığında gider. Ne böyle iki ikiler, üç ikiler, üç üçler çok goller çıkar. Hani sıfır sıfırlar, bir sıfırlar daha çok çıkıyor yani. O yüzden iki üç gollerden çok ekmek yedik zamanında biliyorsunuz. Hani bu maçta da benim düşüncem bir bir iki bir ayarında bir maç olacak. Çok fazla gollü olacağını düşünmüyorum. iki üç gol bir seksenden denenebileceği gibi iki takımın da birbirine atacağı birer gol, karşılıklı gol var yani bir seksen beşten denenebilir. Ee, videoda da yine bunu Arda mı söyledi, Kürşat mı söyledi? En çok gol ikinci yarı dediler mesela bir doksan orandan. O da mantıklı. Hani ilk yarı sıfır sıfır bitip ikinci yarı bir bir olabilir. Bu da onların alternatif tercihi. Ekstra söyleyeyim. Gerçi o videoyu da izleyin dedim ama ben bir bir ya da iki bir ayarında beklediğim için iki üç gol bir seksen ideal olacaktır diyorum ama isteyen karşılıklı gol var da bir seksen beşten denenebilir. İki takımdan da birer gol beklenebilir. Belki bir bir berabere bile bitebilir dediğim gibi dört beş gollere çıkacak bir karşılaşma beklemiyorum sevgili dostlar. Şimdi İskoçya-Ukrayna mücadelesi var. E, bu Galler maçı on dokuzdaydı çarşamba günü. E, İskoçya maçı yirmi bir kırk beşte. Bu ciddi maç işte. Ya öbürü de ciddi. UEFA Uluslar Ligi maçı da işte ne kadar ciddi. Sonuçta bu Dünya Kupası elemeleri, playoff mücadelesi İskoçya Ukrayna arasında oynanacak bu mücadelede burada ne yapabiliriz diye baktığımız zaman tabii iki takım da Dünya Kupası'na katılabilmek için, Galler'in rakibi olabilmek için e, elinden geleni yapacaktır. Hani Ukrayna'da yaşanan aylardır savaş olaylarını biliyorsunuz yani bundan dolayı ayrıca ekstra motive olabilirler, yani buraya önem verebilirler. Ee, daha önce oynadıkları karşılaşmalar e, iki bin sekizdeymiş ama güç dengelerine baktığımızda iki takım da birbirine yakın güç dengesi olduğunu düşünüyoruz. İdeal on birlerine yakın herhalde e, çıkarlar diye düşünüyorum ve bu playoff mücadelesinde her iki takımdan da goller bekleyebiliriz yani. Tamam, belki çok böyle sıfır sıfır bir sıfırlık bir maçmış gibi iki buçuk alt bir kırktan çok favori oynanabilir ama dediğim gibi buraya beş yüz lira bin lira yatırıp böyle yüksek rakamlar sizin için neyse onu yatırıp iki buçuk altı bir kırktan bekleyip vah tüh bir gol daha geldi iki bir oldu nasıl olur gitti bin liram diyeceğinize hani bin lira oynuyorsanız iki yüz liralık oynayın. beş yüz lira oynuyorsanız atıyorum yüz liralık oynayın. Normalde yüz liralık kupon yapıyorsanız yirmi lira yirmi beş lira. Hani diyorum ya sistem iki üç dört, sistem üç dört beş. Kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz miktarlarla oynayın ama yüksek oran koyun oraya. Hani iki buçuk altı bir kırktan bekleyeceğinize atıyorum karşılıklı gol var bekleyin, bir doksan oran alın. Anlatabiliyor muyum? bir bir bitince de uzatmaya gidecek belki bu mücadele. Bilmiyorum, herhalde öyle olması lazım tek maç üzerinden ve bir birde sen bir kırk alacaksın ama bir doksandan karşılıklı gol var daha mantıklı. Hele bir de iki bir olursa sen yatmış olacaksın. O yüzden hani bu maçın İskoçya her ne kadar favori olsa da bir sıfır çifte şansı bile sağlam değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. bir on yedi. Hani bir sıfır çifte şans dersin, Ukrayna iki bir alır. Yani bir on yediden yatarsın ama biz bir doksandan yatmış olacağız. Aldığımız risk yüksek oran olsun yani. Onu tavsiye ediyorum. Ve bunları da kayda almayacağım yani. Ben burada on bir maç söyleyeceğim. on birde on bir yaptık, şov yaptık, kazandırdık falan demeyeceğim yani on biri gelse de. Ama on birde beş yapsak da ya vah karalar bağladık falan demeyeceğim. Çünkü zaten düşük riskle oynadık. Yüksek risklere girdik. O yüzden çok önemsemeyeceğim yani. Siz de önemsemeyin. Zevkine, heyecanlı, takipli kuponlar yapın. İskoçya Ukrayna maçında da birer gol bekleyebiliriz iki takımdan da diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var. bir doksandan değerlendirilebilir sevgili dostlar. Bir sonraki maçımız, dediğim gibi o videoda değindiğimiz maçlara değindim. Daha çok ekstra maç seçmemeye çalıştım. Zaten en güzel on bir maçı değerlendirmiştik orada da. Kürşat'ın herhalde bir iki ekstra maçı vardı. Güney Kıbrıs Kosova mücadelesine baktığımız zaman da hani Kosova burada favori açılmış ama Güney Kıbrıs'ı sahasında yenmek zordur. Yani hem sıcaklar geldi, biz de Antalya'dayız biliyorsunuz. Kıbrıs'ta da buralara benzer bir hava var ve Kıbrıs hani biraz daha defansif bir takım. Kosova her ne kadar hücumcu bir takım olsa da arkasında vereceği boşluklar e, yine Güney Kıbrıs değerlendirebilir. Kosova gol bulabilir. Hani Kosova'da her ne kadar e, şey de olsa, ileri uçta Vedat Muriç de olsa hani çok da iyi bir sezon geçirmediğini söyleyebiliriz. Burada da sanki maç kilitlenecekmiş gibi, çok fazla goller olmazmış gibi. Yine zaten iki buçuk altı favori bir kırk ikiden ama ben burada sıfır sıfır ya da bir birlik bir beraberlik beklediğim için sistem kuponunu, hani diyorum ya sistem dört beş altı yirmi iki lira, oraya bir sıfır atılabilir sevgili dostlar. iki seksen beş orandan eğer Kosova'nın yeneceğini düşünüyorsanız da fikir olsun size. Tek farklı yenerini deneyin. Handikap sıfırını üç yirmi beşten anlatabiliyor muyum? bir seksen beşten Kosova'ya gitmeyin. Ee, ama ben beraberlik bekliyorum. Burada hemfikir olmuştuk zaten Arda ile ve Kürşat'la da. Güney Kıbrıs Kosova maç sonu sıfır iki seksen beşten sistem kuponuna girilir. Dediğim gibi dört maç bile alsanız sistem iki üç dört on bir lira zaten, on bir lira. üç maç bile gelse zaten normal iki oranlı bir kupon tutturmuş gibi olursun diye düşünüyorum. Hatta üç oranlı olur herhalde. Çünkü on bir liraya üç maç, üç altı, üç kere üç, dokuz, dokuz kere üç, yirmi yedi. iki buçuk orandan hani paranı alırsın geriye üç maç tutsa bile, anlatabiliyor muyum? dört beş altıda da yine öyle, en az dört tutması lazım biliyorsunuz. Bunları o kuponlarınızda değerlendirin. Öbürlerinden de mesela Polonya Galler'in işte iki üç golünü ya da karşılıklı gol varını oynadın. İskoçya Ukrayna'nın karşılıklı gol varını oynadın. dörde yakın oran. Al on liraya kırk lira atıyorum. yirmi liraya seksen lira. Öyle deneyin en az mesela. En az, en düşük yani. Her neyse gelelim Sırbistan Norveç mücadelesine, yani iki hücum gücü kuvvetli takım, evet Sırbistan favori gibi görünebilir ama Norveç'te de biliyorsunuz e, hani defansı da çok iyi yapamayan ama hücumda daha etkili bir takım görüyoruz genelde oynadıkları oyunlarda ve ileride beceriksizlikleri, şanssızlıkları olmazsa hani gol de bulabiliyorlar. En son Euro iki bin yirmi birin e, maçlarında karşılaşmışlardı. Biliyorsunuz o maçı da e, yarı final mücadelesiydi. Önce Sırbistan öne geçmişti Milinkovic Savic ile ve daha sonra Norveç beraberliği yakalayıp uzatmalara götürmüştü. Uzatmalarda Sırbistan almıştı ama o yarı final mücadelesi olduğu için daha temkinli olmuşlardı. Burada daha açık futbol, daha hücum futbolu bekliyorum. Yine iki takımın da atacağı goller bana göre bir seksen orandan güzeldir. Hani bir karşılıklı gol var aldığımızda normal maçlarda biliyorsunuz favorilerde bir otuz beş, bir kırk, bir kırk beş falan alıyoruz. Yani bir seksenden bir karşılıklı gol var denemesi yapılabilir. Her ne kadar Sırbistan favori olsa da Norveç'te ileri uçtaki etkili oyuncularıyla gol bulabilir. Karşılıklı gol var bir seksenden ideal olacaktır. Ana kuponlarımıza. Yani ana kupon dedim on yirmi liraya iki maç üç maç. Bir de sistem var yani sistem dört beş altı yirmi iki liraya. Oraya da bunu sisteme koyabilirsiniz dediğim maçları koyabiliriz ki şu an onlardan biri geldi. İspanya Portekiz mücadelesi. beşinci maçımız. Ya burada da baktığımız zaman güç dengelerini çok çok yakın yani. Hani biri burada biri burada değil. İspanya hani çok böyle topa sahip olan, sağa sola oynayan böyle e, ne derler sabırlı bir şekilde top yapan, ceza alanına topu getirene kadar çok zaman geçen bir takım. Yine onların elinde geçecektir. Top onların ayağında geçecektir. Portekiz'de yine geçiş oyunlarıyla etkili olacaktır ama zaman zaman onun baskısı da olacaktır. Son dört maçlarının berabere bittiği gibi, hani ikisi hazırlık maçı ama bu maçta da bir beraberlik bekliyorum. Sanki Portekiz atsa da İspanya yakalar ya da İspanya atsa da Portekiz yakalar, ya sıfır sıfır ya bir bir, çok da gollü bir maç beklemiyorum açıkçası. O yüzden maç sonu sıfır tek tercih öneriyorum. iki doksan beş orandan sisteme girebilir. Bu Kıbrıs maçının beraberliğini koyduğumuz sistem kuponuna maç sonu sıfır olarak iki doksan beşten girilebilir sevgili dostlar. Gelelim Çekya İsviçre mücadelesine. Evet, Çekya bizlere son e, maçlarında, milli maçlarda güzel oyunlar izletmişti. İleride özellikle Patrick Schick'in etkili olmasıyla. Ama İsviçre takımı biraz hani e, ne derler, biraz daha defansif bir takım ve fizikli bir takım biliyorsunuz. O yüzden e, sağlam durmaya çalışacaktır. Mücadele gücü yüksek bir takım, e, zamanında şey varken neydi o adamın adı, siz söyleyin. O gittikten sonra Murat Yakın geldi ya, adamın adı aklıma yani Pet, Petkovic miydi? Öyle bir şeydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, şimdi de burada tabii ki e, favori olan taraf İsviçre ama burada Çekya'dan bir sürpriz çıkabilir sevgili dostlar. Onu söyleyeyim. Yani Çekya'ya gidin maç sonu bir oynayın demiyorum ama yine de bir bir iki bir ayarında iki üç gollük bir maç olacağını düşünüyorum. Ee, bu anlamda bir seksen orandan iki üç gol ideal kuponlara, düşük misli oynayacağımız ideal kuponlara girebilir. Yüksek orandan da e, sisteme de şu girilebilir. Yani biz e, Arda ile öyle düşündük. Çekya'nın İsviçre'yi zor da olsa iki bir yenebileceğini düşündük. Yani iki bir skora göre hareket ettik. E, iki bir olursa zaten iki üç golümüz geliyor. Sisteme de handikap sıfır denenebilir ama hani handikap sıfırı e, İsviçre favori olduğu için H sıfır yazarsanız İsviçre yener demiş oluyorsunuz siz. Handikapı e, yani handikapta sıfır bir diyor ya, bir tarafı şeyde olanı e, İsviçre tarafına handikap bir yazan tercihi tercih etmelisiniz. Yani burada favori olan değil, Çekya tek farkla alır demek istiyorum. Onun da dört sıfır beş oranı var. Anlatabildim değil mi? Normalde handikaplı maç sonucu sanal bayilere baktığınızda bir bu taraftaysa, sıfır bu taraftaysa favori taraf tek fark yener oluyor. Ama sıfır Çekya tarafındaysa, bir İsviçre tarafındaysa onun sıfırını işaretleyeceksiniz. Yani Çekya tek farklı alır. dört sıfır beş oranla sisteme girer ama idealde iki üç gollük bir maçtır. iki bir skora göre yorum yaptık. Bakalım öyle olur inşallah. Hani bir sıfır olsa bile en azından e, sistemimiz devam eder diyelim. Bu söylediğim maçların tamamı Perşembe gününün maçlarıydı. İlk iki maç İskoçya ve Galler maçları da Çarşamba gününün maçlarıydı. E, baktığımız zaman e, Cuma'dan da yine beş tane maçımız var. E, sevgili dostlar, yine sizlerin yorumlarına da bakmaya çalışacağım ama e, like yaparak, e, beğeni yaparak videolarımızı destekleyebilirsiniz ve şu yaz döneminde en azından kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz sevgili dostlar. Onu da hatırlatalım. Ee, İsmail Yelmen Sırbistan maçına iki üç gol olur demiş. iki üç gollü bitebilir diyorsun İsmail de, işte o Portekiz maçı sıfır sıfırda da kalabilir diye girmedim gollere. Direkt sıfır aldım. Çekya ev gol bir buçuk üst riskli ama yüksek orandan denenebilir dediğin gibi. iki bir olursa zaten o dediğinde gelmiş olur. Evet, gelelim e, Cuma günü maçlarımıza sevgili dostlar. Burada e, Letonya Andorra maçını aldık ama hani nasıl aldık? Burada Letonya'ya bir otuz bir oran açmışlar. Çok sağlam, çok garanti gibi görünüyor ama bir otuz birden bir oynamaya gerek yok sevgili dostlar burada. Yani Andorra full hücum şeyi defans yapacak, Letonya'da hücum yapacak ama gücü ne kadar yetecek? Yani biz burada şöyle ortak kanıya vardık Arda ile Kürşat'la. Burada Letonya kazansa bile çok fazla farklı kazanamayacaktır. Arda bir sıfır dedi, hatta bir buçuk altında bir dedi, daha yüksek orana gidelim diye. Ee, onun oranı e, üç doksan. Ben iki buçuk altında biri alalım dedim ki iki sıfır da bizim olsun dedim. E, çünkü bir sıfır ya da iki sıfır yeneceğini düşünüyoruz Letonya takımının. O yüzden bir ve iki buçuk altın iki otuz oranı var sevgili dostlar. Ben iki sıfır kazanacağını düşünüyorum açıkçası. E, o yüzden iki otuzdan bir ve iki buçuk alt denenebilir. Ha, idealde de e, iki sıfır biteceğini düşündüğüm için yine iki üç gol denenebilir sevgili dostlar. Belki bir de sürpriz gol yerse iki bir biter. O yüzden iki üç golde bir seksenden ideal kuponlarda yüksek orandan değerlendirilebilir diyelim. Bir sonraki maçımız Belçika-Hollanda. İşte bu milli maçlarda ender gollü geçecek maçlardan biri olduğunu düşünüyoruz. Hem Belçika'nın son yıllardaki jenerasyonunu biliyorsunuz, harika futbol oynadıklarını. Hollanda'da yine nitekim o şekilde hücum oynadığı zaman e, girebildiği pozisyon sayısı çok fazla oluyor. Bu iki takım da birbirinden çekinmeden normal futbollarını oynarlarsa, hücum futbolu ortaya çıkarsa İlk yarıdan gelecek iki golü değerlendirelim diyoruz. Hani ilk yarı sıfır beş üst güzel aslında. İlk yarıdan bir gol gelir gibi. Ama yani sağlam kupon önermiyoruz ya, böyle yüksek basalım demiyoruz ya. Çünkü ilk yarı sıfır beşin üstü de hani gayet mantıklı bir yirmi beşten ama öyle oluşturmayın yani. üç tane bir yirmi beş seçip iki orandan yüksek girmeyin. İlk yarı bir buçuk üst riskine girdik.
E, onun oranı çok fazla çıkıyor. Bir, bir gol geldiği zaman ilk yarı bir yirmi beş alıyorsun ama bir gol daha gelirse iki elli alıyorsun. bir yirmi beş nerede, iki elli nerede? Yani şöyle bir on beş yirmi dakikada bir gol gelse geriye kalan yirmi yirmi beş dakikada da ya Hollanda atıp bir bir yakalayabilir ya da Hollanda da açılacağı için Belçika ikinci golü bulabilir mi? Bulabilir. Mantıklı. iki elli oran için değmez mi? Değer. Sistemde de deneyebilirsiniz. Ya da bir iki elli bunu alırsınız. Bir de yanına iki üç gol koyarsınız. Yine beşe yakın oran yapar. O yüzden bu maçın riskli tercihi ve yüksek oranlı tercihi ilk yarı bir buçuk üst olacaktır iki elli orandan. Aynı zamanda bu maça var üst ya da iki üç gol demiyorum ama, e, ideal kupona da ev gol bir buçuk üst. Belçika'nın bir gol atacağını düşünüyorum. İkinci gol riskini alıyorum. Ev gol bir buçuk üstün oranı bir doksan. Yani kendisine bir gol aldığınız zaman bir on bir mesela düşünün. Ev gol sıfır beş üst bir on bir. Ama bir golünü daha aldığınız zaman bir doksan. Koca doksan dakika boyunca Belçika normal kadrosuyla da oynarsa, böyle rotasyon yapmazsa ve hücum oynarsa, oynamak isterlerse yani iki gol atabilir Hollanda'ya. O yüzden ev gol bir buçuk üstte bir doksandan ideal kuponlara girer efendim. Benim düşüncem bu şekilde. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Gelelim Liechtenstein, Liechtenstein Moldova mücadelesi var. Bu maçı da ben aslında şey olarak görüyorum ya, hani böyle yani Moldova tamam her ne kadar e, Liechtenstein'e göre favori olsa da hani bir elli dört oran açılmış. Yani Liechtenstein'da e, Moldova sonuçta kendi kalibresine yakın bir e, takım biliyorsunuz. iki bin on altıda oynadıklarında hatta bu sahada bir bir bitmişti bu mücadele. Moldova da o kadar iyi bir takım değil. Liechtenstein de hani belki gollere eşlik edebilir ya da biraz açık futbol oynayabilir. Yani ya bir bir biter ya Moldova iki sıfır alır gibi düşünüyorum. O yüzden tipik bir iki üç gol mücadelesi gibi buradan çıkacak en güzel oran bence iki üç golle bir seksen oran olacaktır. Liechtenstein Moldova mücadelesine de iki üç gol diyorum bir seksen orandan ideal kuponlarda değerlendirmek için. Gelelim Fransa-Danimarka mücadelesine. Burada da <coughs> yüksek oranlı ne yapabiliriz diye baktığımızda şimdi bir de bu ilk maçlar genelde birkaç maç patlıyor biliyorsunuz. Terse çıkıyor. Hani Danimarka Fransa'ya sürpriz yapabilir mi? Yapabilir. Sonuçta kadro kalitesiyle iyi oyuncuları da var elinde ve Fransa her zaman sürprizlerin takımı olmuştur biliyorsunuz. Her ne kadar hücum da oynasa arkada verdikleri boşlukları değerlendirebilir Danimarka. Ee, bu anlamda Fransa'ya karşı gol de bulabilir aslında ama yüksek orandan bundan dolayı bir karşılıklı gol var denemesi yapılabilir bir doksandan. Ama benim ilk tercihim iki üç gol olacak burada. Neden? Çünkü iki sıfır iki bir düşünüyorum. Hani ya da bir bir sürprizi yine dört beş gole çıkacak bir maç düşünmüyorum. O yüzden iki üç gol bir seksenden ideal. Ama Arda ile konuştuğumuzda e, Arda hatta bunu riskli olarak şey demişti sistem kuponuna dep gol bir buçuk üstü. Hani ben bir gol belki atar ya atamaz diyorum. O üç doksan beş gibi yüksek bir risk olduğu için diyor ikinci gol riskini alalım sisteme koyalım diyor. Tamam diyorum ben de. Denenebilir ama ben iki üç golü bir seksenden önereceğim.
Yüksek oran denemesi de ya Arda'nın dediği gibi depgol bir buçuk üst kafanıza yatmazsa ya da handikap sıfır alın. Fransa yense de böyle iki bir falan böyle tek farkla yenebilir. O yüzden handikap sıfırda üç on orandan sistem kuponuna girebilir ama benim idealim iki üç gol bir seksen oran sevgili dostlar. Gelelim son maçımız Hırvatistan-Avusturya mücadelesi. Bu da Cuma günü yine yirmi bir kırk beş, bütün maçlar yirmi bir kırk beşte oynanıyor sevgili dostlar biliyorsunuz. Cornelius atar bir bir olur demiş İsmail Yelmen de. Güzel sistem kuponu da aynen aynen sistem kuponu İsmail Özsoy dediğim gibi üç dört beş on altı lira. Çok değil, zevkine bekleyeceksin üç maç dört maç gelirse diye. dört beş altı yapacaksın, dört maç gelirse zaten yirmi iki liranın üç dört katını aldın, yetmiş seksen doksan yüz neyse. Bir de beşinci maç gelirse al sana bin beş yüz iki bin yirmi iki liraya. O yüzden sistemde yüksek oran böyle sıfırlar, handikap sıfırlar, hani dediğim gibi ilk yarı bir buçuk üst Belçika iki elli, hani bunları değerlendirmek lazım. Hırvatistan-Avusturya maçında da hani ne yapabiliriz diye baktığımızda tamam Hırvatistan burada favori, yenebilir mi? Yenebilir. Son zamanlarda yükselen bir formu var. Bir ara bir düşüştelerdi ama hani Avusturya'da Hırvatistan'a karşı ne yapabilir diye baktığımız zaman yani Hırvatistan takımı defansif anlamda biraz daha ön plana çıkıyor biliyorsunuz. Bu anlamda e, düşük skorlu maçlar çıkarıyor ama Avusturya üstüne giderse belki o da e, gol bulabilir mi diye düşünmüyor değilim ama buraya sistem için handikap sıfır önereceğim ben. Yani Avusturya, Hırvatistan'ın Avusturya'yı ya bir sıfır ya da gol yese de iki bir son dakikalara doğru atılan golle tek farklı yeneceğini düşünüyorum. üç kırk oranı var bak. Tam sisteme girecek, dört beş altıya girecek maç. Handikap sıfır. Ya da Kürşat'la Arda ile konuştuğumuzda şöyle düşündük. İlk yarıda oyunu tutabilirler. Genelde temposuz ve temkinli başlıyorlar ya ilk yarı. İlk yarı sıfır, ikinci yarı bir de koyabiliriz dediler. Olabilir dedim. O da mantıklı dedim ben. E, sıfırdan birin oranı da e, kaç? dört altmış sevgili dostlar. Sıfırdan bir olarak denediğiniz zaman ilk yarı sıfır, ikinci yarı birin oranı dört altmış şeklinde. Ama dediğim gibi ben handikap sıfırı denerim sistem kuponumda. Bu maçla ilgili dediğim gibi bir sıfır ya da iki bir bir Hırvatistan galibiyeti bekliyorum. Ee, sevgili dostlar. Diğer e, cumartesi pazar maçlarımızda e, zaten cuma gününden geliyor biliyorsunuz. on bir tane maç önerdim sizlere. Bunlardan yine dediğim gibi sistem dört beş altı yapabilecek oranlar da verdik. Yani en düşük oranımız bir seksen gördüğünüz gibi. O yüzden çok fazla her zaman dediğim gibi kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz miktarlarla zevklik, takiplik, heyecanlık, milli maçlarda her zaman sürpriz çıkıyor biliyorsunuz. O yüzden sağlama gidin, bir sıfır çifte şans oynayın falan girmeyin yani. Kamil Yelkenli hoş geldin kardeşim, estağfurullah. Dediğim gibi hatırlatmalarımızı yapalım. Uygulamamızı indirebilirsiniz. Zam gelmeden önce üç aylık altı aylık satın alıp e, kar ede, elde edebilirsiniz. Avantaj sağlayabilirsiniz. Kampanyalı ücretler almış olursunuz. Çünkü Ağustos'a yakın liglerle beraber mecbur zam yapacağız. Her zaman hatırlatıyorum. WhatsApp grubumuz için mail atabilirsiniz. Videolardan takip edip şansınızı deneyebilirsiniz. Katıl butonunda sadece benim tahminlerim var. Dediğim gibi uygulamaya gelirseniz aynı tahminler orada da var. O daha mantıklı.
üç editörün kuponunu görüp e, daha böyle çok seçenek görebiliyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Siz de e, yüksek oranlı sisteme yazacağınız maçlara deyin ki şu maçta beraberlik bekliyorum, şu orandan sisteme yazacağım ya da şurada tek farklı şunun galibiyeti sisteme şöyle girebilir. Katıldığınız ya da katılmadığınız tercihleri videonun altındaki yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Hepsini okuyup kalp koymaya çalışıyorum sevgili dostlar. Teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kupon şansınız e, bol olsun. Stone bir buçuk üstüne de maç geneli bir buçuk üst. Yani iki gol olur demek sevgili dostum. Ee, İstanbulspor Bandırma maçı da iki üç gol olur, oynayacaklar için önerimdir. O ne zaman? O cumartesi değil mi daha ya? Yok yok. Şey e, bu final mücadelesi artık İstanbul ya da Bandırma finale şey lige çıkacak bir tanesi final maçı ama cumartesi diye biliyorum o maçı. İsmail Yelmen bakarız, mantıklı. Sevgili dostlar çok fazla uzatmayalım. Sevgiler saygılar. Dediğim gibi Atstix T V'de Kürşat ve benim katıldığım programı da izleyebilirsiniz. Like'ları beğenileri yapmayı unutmayalım. Bir de kanala abone olarak destek olursanız ücretsiz bir şekilde abone olmak biliyorsunuz. O yüzden seksen bin yapalım. Ee, sizlerden ricamızdır. Teşekkürler, bol şanslar. Birazdan Toto videomuzda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Tamam İsmail Hanım.